Tamam, suçlu listesi artık elimde. Bakalım bakalım kimler varmış. Ne? Fakir mi? Fakirin ne alakası var ya suçlu listesinde? Kesin var ya kafam dalgınken yazmışım ya. Fakir ne yapabilir ki ya? Şöyle düşüneyim. Çöp karıştırır. Yok ya, o yapmamıştır ya.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne ve babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler kanala abone olsun, bildirimleri açsın. Şimdi videomuza devam edelim.
En iyisi var ya ben bir fakiri çağırayım. Ama burada da hiçbir şey yazmıyor ki ya fakirle ilgili. Bence fakir değildir bu ya. Ama eğer fakir bir şey yaptıysa hapise atarım arkadaş. Vallahi var ya artık kimseye acımam yok ya. Vallahi bizi iyi niyetli sanıyorlar. Hep var ya bizi kullanıyorlar ya. Yok Kerem komiser nasılsın? Yok Kerem komiser benim arkadaşım vardı da hapse girdi. Onu çıkartır mısın? Oldu kardeşim ya, böyle şey mi olur? Ben en iyisi gideyim. Vallahi artık söyleyeyim ya. Vallahi var ya biz hep böyle iyi niyetli olduğumuz için herkes bize iyilik yapmaya çalışıyor. Yani böyle diyor ki hapisten çıkart. Yok şunu şöyle yap. Olur mu birader ya? Bak askerlere, askerler öyle mi ya? Askerlere kimse bir şey denmiyor ya. Ne yapsam ya, asker falan mı olsam? Ama var ya asker olursam kimseye artık emri şey yapamam. İstediğim de olur artık ya. Vallahi var ya bu şehirde asker de az. Asker mi olsam ya? Vallahi sadece asker olarak asker bebek var ya. Vallahi var ya ben en iyisi asker olayım ya. Hem var ya şu fakirin yanına bir gideyim bakayım. Ama bir bakayım ya, bir sorayım millete. Önce bir fakiri arayayım, bir gelsin bakalım buraya. Öyle bir şey var mı? Dur bakalım fakiri arayana kadar şu, hatta dur şimdi arayayım. Tamam, fakiri de aradım, birazdan geliyor. Bakalım listede kimler varmış. Zengin mi? Arkadaş bunları buraya kim yazdı ya? Zengin ne yapmış olabilir ki? Dur bir çağıralım onu da ya. Vallahi var ya ben anlamadım ya. Neyse arkadaş bakalım bir gelsin ikisi de. Tamam bir konuşalım bakalım. Ulan fakir inşallah bir şey yapmamışındır ha. Vallahi var ya içeri atarım hapse ya.
Birader içeri girebilir miyim ya?
Tabi buyur birader, gir bakalım neler yapmışım bir öğrenelim.
Kerem komiser beni niye çağırdın ya? Ben bir şey yapmadım ki, kötü bir şey. Ne yapabilirim? Vallahi bir şey yapmadım. Ne yapabilirim ki? Çöp karıştırmadım.
Ulan fakir var ya hiçbir şey yapmadım deyip ağzınla kaşırıyorsun kardeşim bak çöpü karıştırıyorsun tamam da ama çöpleri dışarıda bırakıyorsun, yapma bak bunları fakir ya, vallahi bak kötü olacak ha.
Birader benim ekmek teknemde o ya. Vallahi var ya 10 numara ekmek kazanıyorum ya. Vallahi bundan sonra bir daha yapma.
Vallahi bak fakir seni kaç kere uyardım ya, bak bir daha yaparsan hapse atarım, bir daha yaparsan hapse atarım dedim. Sürekli yapıyorsun, niye yapıyorsun birader, benden korkmuyor musun ya? Vallahi bak çok sıkıntılı birisi olurum ha fakir.
Vallahi Kerem komiser bir daha yapmayacağım ya. Biliyorum birader ya, ben ekmek kazanıyorum oradan ya. Allah var ya bak ne olmuş olsun ne olmuş olsun işte öyle ya.
Ulan fakir daha konuşmayı bilmiyorsun ya. Ulan var ya ne yapayım ben şimdi seni fakir, atayım mı hapishaneye?
Yok Kerem komiser ya, niye atıyorsun ya? Vallahi hem beni hapise atınca ne olacak ki ya? Vallahi düşünsene ya, daha çok suçlu var, onları da atabilirsin ya. Vallahi ben atma ya.
Ulan fakir, ulan fakir ne yapayım ya kardeşim söyle ne yapayım?
Kerem komiser, girebilir miyim içeri?
Tamam, zengin de geldi. Tabii zengin, gir bakalım içeri. Senin suçun neymiş seni de görelim bakalım.
Ne oldu Kerem komiser ya? Vallahi beni çağırdın ama ne suç yaptığımı bilmiyorum ya.
Daha ne olsun kardeşim ya, bak vallahi zengin sen neler yaptın şu aralar, hiçbir suç yaptın mı? Bak kitapta ismin yazıyor kardeşim, bak ben söylemeden söyle suçunu. Bak fakir öyle yaptı, affettim ama bu son affedişim fakir, haberin olsun.
Tamam Kerem komiser, vallahi çok teşekkür ederim. Bir daha yapmayacağım. Vallahi Kerem komiser ben bir şey yapmış mıyımdır? Yani yere çöp atmışımdır. Yer o da sıkıntımı bilmiyorumdur yani. Yani bir şey yapmadım onun dışında.
Yasak kardeşim, yasak ya, bunun neyini anlamıyorsun ya, yere çöp atmak yasak. Bak bundan sonra bir şeyler yaparsanız hapse atarım bak ya. Bundan sonra eski Kerem komiseri yok. Artık daha sinirli Kerem komiser var. Bilginiz olsun. Hayda Kerem komiser vallahi var ya, biz de seni iyi birisi sanıyorduk ya. Vallahi billahi var ya. Of vallahi billahi var ya, biz ne yapacağız fakir ya.
Ne bileyim birader ya, vallahi billahi var ya. Neyse artık bir şeyler yapacağız artık neyse.
Tamam, şimdi sizi cezasız bırakmayacağım yalnız, affettim ama. Tamam bak şöyle söyleyeyim, ne yapalım. Artık sizin de para cezası vereceğim kardeşim. Gidin bana 1000'er lira getirin. Vallahi eğer getirmezseniz hapse atarım. Bir gününüz var vallahi. 1000'er lira mı? Tamam kardeşim, ben senin paranı vereyim yani. Şimdilik vereyim 1000 lira kardeşim, o para mı ya? Vallahi var ya.
Ya birader benim o kadar param yok ya. Yapacak bir şey yok. Ben gidip bulacağım. Vallahi fakir orası da seni bağlar kardeşim yani. Ben bir şey yapmam. Gidip bulacağım paranı kardeşim ya. Zengin kardeşim benim paramı da öder misin ya? Ne olacak sanki ödesen? Yok kardeşim ya, ben kimsenin parasını falan ödeyemem. Sen suç işlemişsin. Sen kendi paranı ödeyeceksin kardeşim. Bak ben paramı ödedim mi? Ödedim değil mi kardeşim yani? Vallahi var ya seni arkadaş sanmıştım birader ya. Neyse artık ben bir çalışmaya gidiyorum Kerem komiser, tamam mı?
Vallahi ben onu bunu bilmem kardeşim. Benim paramı hani bu işi devletin parası, benim de param değil. Akşama kadar getirin bak, sinirden konuşamıyorum ya.
Zengin ödesen ne olurdu sanki ya. Vallahi bak biliyorum birader ya, ben parasını sana sonra veririm. Yok kardeşim git çalış öde paranı. Allah Allah bak var ya böyle şey olmaz olsun.
Siz hala burada mısınız kardeşim? Var ya bekleyin burada, hemen geliyorum.
Kerem komiser nereye gitti ya? İnşallah kötü bir şey yapmaz ya. Vallahi var ya. Ama yapmaz ya. Kerem komiser iyi birisi değil mi ya? Yok kardeşim ya, bir şey yapmaz, ne yapsın? Hem yufka yürekli hem güzel adam ya, ne yapabilir ki? Vallahi bilemedim kardeşim ya. İnşallah bir şey yapmaz ya. Aha dur kardeşim, Kerem komiser geliyor ya. Ne diyecek acaba? Ne? Bu Kerem komiser mi? Elbisesini niye değiştirmiş?
Bundan sonra böyle. Artık asker oldum ya. Bıraktım polisliği. Hadi bakalım. Şimdilik bakalım, gelin de bir şey söyleyin. Artık eski Kerem komiser yok dedim değil mi size? Vallahi var ya bak hapse atarım size ha. Artık var ya eğer var ya suç işlerseniz hapse atarım dediğim gibi. Hadi bakalım. Şimdi gidin bakayım borçlarınızı ödeyin devlete. Vallahi var ya hapse atarım bak, ciddiyim.
Lan Kerem komiser ne şakacı adamsın ya. Şuna bak.
Vallahi birader ya hiç gerek var mıydı ya? Ben tamam fakirin parasını da ödeyeyim ya. <laughs>
Adam gitti vallahi kıyafetini değiştirdi ya. Helal olsun.
Demek bana inanmıyorsunuz he? Demek şaka yaptığımı sanıyorsunuz. O zaman ben de size bir şaka yapayım da görün. Gelin bakalım. Nasıl kardeşim şaka? Hoşunuza gitti ama değil mi? 10 numara şaka yaptım. Ama bu şaka biraz daha böyle kalıcı olsun ya. Siz burada var ya bir 2-3 gün bekleyin bakalım. Nasıl bir şakaymış anlamış olursunuz ya.
Vallahi Kerem komiser ne olur çıkart buradan. Vallahi şaka yaptığını sandıydım ya. Tamam vallahi söz bir daha var ya. Dışarıya çöp atmayacağım. Hatta dışarıya çöp atan birisi olursa onu da toplayacağım.
Ya Kerem komiser ne olur vallahi çıkart var ya. Millete yardım edeceğim ya. Vallahi bilerek yapmadım.
Yok kardeşim, iş işten geçti artık. Artık var ya ben size dedim, eski Kerem komiseri var ya artık uyandırtamazsınız kardeşim. O Kerem komiser gitti, başına asker Kerem komiser geldi. Artık daha kötü bir Kerem komiser var karşınızda, haberiniz olsun. Bu saatten sonra yaptıklarınıza dikkat edeceksiniz kardeşim. Vallahi artık eski Kerem komiser yok.
Vallahi özür dileriz Kerem komiser. Bak vallahi çocuklar da evde bekliyor. Vallahi millet var ya söyler. Fakir bak hapise girmiş falan de.
Aynen Kerem komiser ya. Ne olur yardım et. Çıkart bizi buradan. Vallahi var ya bir daha yapmayacağım. Ne olur Kerem komiser çıkart.
Yok kardeşim, siz bir gün burada bir kalın, ondan sonra neyin ne olduğunu görürsünüz. Hadi ben gidiyorum. Artık var ya asker Kerem komiser var. Artık asker oldu.
Şehirde suç oranı iyice düştü. Bu bizim için 10 numara bir şey. Fakat bazı çete var. Ya bu çeteler var ya. Bunları nasıl yakalayabiliriz ya? Tamam buldum. Var ya bunlara bir operasyon yapalım. Böyle gece olsun ama ya. Gece bir operasyon yapsak. Bilemedim şimdiki ya. Ama bu suçlular da gitti mi şehir temiz olacak. Ama nasıl bir operasyon yapabiliriz onu düşünmek lazım. Vallahi düşünmek lazım. İyice düşünmek lazım ya. Daha önce nasıl operasyonlar yaptık aklıma getirmem lazım. Tamam buldum. Ben en iyisi var ya bir tane sniper alayım yani keskin nişancı. Çatıya çıkayım bunları 7/24 gözleyeyim. Hem var ya kimse de beni orada görmez valla 10 numara olur. Yanıma 2-3 tane daha polis komiser alsam mı ya? Ya da ben bu işi kendi başıma yapacağım. Bunları ben analiz edeyim ya. Böyle bir bakayım etraflarına, sağ sollarına ne yapıyorlar günlük. Kerem komiser içeri girebilir miyim ya? Acil bir şey söylemem lazım. Tabii fakir buyur gir içeri, hayırdır? Ya Kerem komiser sorma ya. Vallahi evden işe gidiyordum. İşe doğru giderken böyle etrafıma siyah siyah böyle takım elbise giymiş adamlar kesti. Hop dedi bana para ver yoksa vallahi seni burada dedi vallahi götürürüz dediler. Kaçırırız dediler. Ben de çok korktum, paramı aldı. Hepsi paramı aldı Kerem komiser yardım et. Ne? Vallahi mı? Ya var ya tamamdır ben de tam onlar izinde konuşuyordum fakir. Demek paranı çaldılar. Çok muydu param peki? Tabii çoktu Kerem komiser. 10 lira param vardı hepsini aldılar. Ben şimdi ne yapacağım? Ne 10 lira mı? Ya fakir 10 lira için beni rahatsız mı ediyorsun ya?
Ne diyorsun Kerem komiser ya? 10 lirayı ben kolay kazanmıyorum yani. Vallahi var ya taş taşırım yani 10 lirayı kazandırırım yani.
Tamam fakir tamam. Ben onları yakalayayım, 10 liranı vereceğim sana, tamam mı?
Vallahi 10 numara olur Kerem komiser. Vallahi inşallah yakalanır da 10 liramı verirler ya. İnşallah harcamazlar.
Tamamdır fakir, gidebilirsin. Ben bunları yakalarım. Ya ulan fakir ya, 10 liranın peşine düşmüş ya. <laughs> Neyse bugün bu operasyonu yapalım. Vallahi herkesin önünü böyle kesiyorlarsa var ya, oho, düşünsenize zenginin önünü kestiğini. Uf uf, çok parası var zenginin ya. Vallahi bütün servetine el koyarlar. O yüzden hızlı olmamız lazım ki bunları yakalamak lazım. Ama ondan önce bunlar nerede takılıyor onu bulmak lazım ya. Ben en iyisi bir tane çatının tepesine çıkayım. Orada bunları var ya 7 müddet gözlerim. Hem var ya kimseye kime bir şey yaptığını hepsini görürüm. Bakalım nerelerde geziyorlar gün içinde. Bu göreve yarın sabah başlarım. İnşallah bugün fakir gibi başkasının önünü kesmezler ya.
Kerem komiser, Kerem komiser girebilir miyim?
Yine mi fakir ya? Buyur fakir gir, ne oldu?
Kerem komiser ya. Vallahi 10 liramı buldun mu diye geldim ya. Dert oldu içime.
Fakir ben bulunca sana 10 liranı getireceğim bak, böyle gelip durma, tamam mı?
Vallahi çok üzüldüm Kerem komiser ya. 10 lirayı bulmak lazım. İnşallah bulursunuz değil mi?
Of fakir ya, bulacağız, sana söz veriyorum, ben 10 liranı sana gelip getireceğim.
Vallahi Allah razı olsun. Vallahi var ya her zaman 10 numara olur ya. Tamamdır. İnşallah var ya olur ya. Ben gidiyorum Kerem komiser. Görüşürüz.
Lan ulan fakir ya, millet neyin derdinde, fakir 10 liranın derdinde ya.
Patron, birini soyduk.
Oo öyle mi? Bakalım kimmiş o?
Patron bilmiyoruz ama güzel bir para elde ettik.
Aferin aferin. Ne kadar para elde ettiniz söyleyin bakayım.
Vallahi patron 10 lira.
Benim kulaklarda sıkıntı oldu herhalde. Sen daha demin kaç para dedin anlamadım.
10 lira patron. İyi para mı sence? Vallahi ilk gün için iyi bence.
Bak aslanım 10 saniye içinde buradan git. Yoksa var ya o cebindeki parayı alır ağzına sokarım.
Patron ne olur öyle şeyler yapma.
Kardeşim 10 lira nedir ya? 10 lira bir para mı ya? Böyle para mı olur? Bize daha büyük paralar lazım. Hemen gidin araştırın. Şehrin en zengini kimmiş? Bulun çabuk.
Tamamdır patron. Hemen araştırıp sana haber vereceğiz. Patron bir şey daha oldu.
Oğlum inşallah bu sefer güzel bir şeydir ya. Ne oldu söyle bakalım.
Patron bugün Kerem komiserin yüksek bir binaya çıktığını görmüşler bizim adamlar. Hemen bu bizim etrafımızı saracak bir bina hemen şu yan tarafta.
Kerem komiser mi peki bu?
Evet patron, Kerem komiser diyorlarmış. Ne yapalım peki buna?
Kerem komiserse bugün bir şey yapmayalım. Bizden şüpheleniyor demek ki. O zaman bugün böyle hiçbir şey yapmayın. Sağda solda takılın.
Tamamdır patron.
Ah Kerem komiser ya. Nereden çıktın ya? Bugün sadece 10 lira mı kazanabileceğiz? Sakın var ya Kerem komisere hiçbir şey çaktırmayın. Eğer çaktırırsanız bizim işimiz biter. Kerem komiser bizi iyi bilmesi lazım.
Anlaşıldı patron. Biz çocukları uyarıyoruz.
Tamamdır. Siz hızlıcana gidin. Bütün kişileri uyarın yani. Bütün adamları uyarın. Hiç kimseye bir şey yapmasın. Bugünlük bu kadar olsun. Cebimizde 10 lira var ya.
Anlaşıldı patron.
Patron bir şey daha var ama bu biraz kötü olabilir.
Ya bugün de bir iyi haberle gelin. Ne oldu söyle bakalım.
Patron adamlar maaş alamadı. Maaş istiyorlar. Ne yapalım?
Yapacak bir şey yok. İdare edecekler böyle.
Vallahi patron sabah konuştuğumuzda bugün de paramızı vermeyecekse biz bir daha gelmiyoruz. Bir şey yapmayacağız falan dediler. Hatta polise söyleyeceğiz dediler.
Bak işte ya, ne yapalım ya. Cebimizdeki 10 lira parayı hepsine mi dağıtalım? Yapamayız ki. Yapabiliriz ya. Bu bak bu kötü oldu ya. Ya bir kere de iyi haber verin be.
Vallahi patron duyduklarımız bu. Ne yapalım peki?
O zaman bugün boş duramayız. Yapacak bir şey bulmamız lazım. Siz gidin en iyisi çaktırmadan Kerem komisere bu şehrin en zengini kimmiş onu bulun.
Tamamdır patron. Hemen araştırmaya geçiyoruz.
Bugün etraf sakin. Bunlar bu işi bıraktı mı ya? Hiçbir şey yapmamışlar. Hiçbir hareketlilik de yok. Acaba bunlar bıraktı mı ya? Ben şimdi anlamadım ki ya. Dur bakalım şuradan iki kişi çıktı. Ne yapacak acaba? Vallahi paralarımı nereye koysam ya? Var ya hiçbir şey yer bulamadım ya. Ne kadar çok param var. Banka bile kabul etmiyor. En iyisi ben güzel bir market satın alayım. Oranın kasasına koyayım ya. Vallahi çok parası olması da dert ya. Allah şu marketi satın mı alsam?
İşte aradığımız adam bu. Hemen gidip patrona söyleyelim. Vallahi var ya 10 numara olur. Bakalım bunda çok para vardır ya. Patron hem bizim var ya bizi sever yani, hem bizim rütbemizi yükseltir hem bize para verir. Oo tamamdır.
Olamaz Kerem komiserin. Olamaz. Zenginin başı dertte. Bunu nasıl söyleyebilirim zengine? Zengin beni duyuyor musun? Zengin. Buradan beni duyamaz ki ya. Zengin beni duyuyor musun?
Patron aradığımız adamı bulduk. Adı ise zaten zenginmiş.
Aferin size. Peki bunun ne kadar parası varmış? Yine 10 lira olmasın?
Vallahi patron en son şunu söylüyordu. Bankalar bile paramı taşıyacak artık yeri bulamıyorlar diyordu. Vallahi en son market mi ne satın alacakmış, onun kasasına koyacakmış bütün paralarını.
Demek o kadar çok parası var ha. Bu adamı biz var ya yakalamamız lazım, bulmamız lazım. Var ya. Peki Kerem komiser hiç buldu mu sizi? Hiç baktı mı size?
Yok patron, Kerem komiserin ruhu bile duymadı ya. Nasıl duysun ki?
Aferin. Tamamdır o zaman. İşin başına geçelim. Şimdi bu zengini nerede bulabiliriz biz? Bunu buraya getirmemiz lazım.
Patron evini de öğrendik. Evi de hemen merkezdeymiş. Vallahi bilmiyorum patron da böyle güzel parası var böyle. Güzel de evi var böyle koskoca villa tarzı.
Güzel güzel. Biz bunu bulalım. Ondan daha güzel eve otururuz biz ya. Peki bunun bir çocuğu falan var mı? Eşi falan, karısı.
Varmış patron. Onları da bulduk. Ama Kerem komiser ne yapacağız? Onunla baya yakın arkadaşmış.
Demek Kerem komiserle yakın arkadaş. Kerem komisere buradan çaktırmadan gitmemiz lazım. O zaman nasıl yapabiliriz? Neyse. Biz gidelim bunu bulalım. Kerem komiser zaten nasıl alacaksa alır. Bizim sayımız daha fazla. Kerem komiser çaktırmadan bu işi yaparsak tamamdır.
Hayır ya, zengin beni duymuyor ya. Zengin. Zengin alo, beni duyuyor musun? Zengin. Hop zengin. Aa!
Tamamdır vallahi yeni yatakta oldum. 10 numara oldu ya. He, bu ses de ne? Ne? Kerem komiser sen de nereden çıktın ya? Ya bu araya yatağı yeni almıştım ya.
Aa, Bana ne oldu? Yatağa mı düştüm? Şansa bak. Zengin, acil buradan gitmemiz gerekiyor.
Sonic canım oğlum benim, merak etme iyileşeceksin. Bak annenle ben yanındayız senin. Hiç korkma olur mu? En kısa sürede çıkacaksın buradan. Tamamdır babacığım. Aslan oğlum benim, korkusuz oğlum benim.
Sonic oğlum daha iyi misin? Kendini nasıl hissediyorsun?
Bacağım ve kalbim çok ağrıyor anneciğim benim. Hareket de edemiyorum. Tekrardan koşabilecek miyim?
Koşacaksın tabii oğlum, koşacaksın.
Hem de aslanlar gibi koşacaksın canım oğlum benim. Sen hiç merak etme olur mu? Bak babaannen de burada seni bekliyor. Dışarıda deden ve zengin amcan var. Peki babacığım, Kerem komiser de orada mı? Ona gününü göstereceğim. Beni kalbimden vurmak neymiş görecek o.
Sen iyileşmene bak oğlum, Kerem komiser hallediler.
Aynen canım oğlum, annen doğruyu söylüyor. Sen önce bir kendi iyileşmene bak olur mu?
Kerem komiser bir yere kaçmıyor canım torunum benim.
Tamamdır babaanneciğim. Sen ne diyorsan o olsun bakayım. Böyle yatmaktan çok sıkıldım. Ne zaman çıkacağım ben buradan? En kısa sürede çıkacaksın oğlum benim. Merak etme, baban hep başında duracak senin.
Kerem komiser ne oldu, buraya niye geldin? Bak vallahi Arda seni görmesin.
Harbiden Kerem, Arda sana çok sinirli biliyor musun? Var ya gördüğü yerde seni çok fena benzetecek ha, haberin olsun.
Sonic'i vurduğun için çok sinirli sana.
Arkadaşlar Sonic'i vurduğum için pişman değilim. Ben yapmam gerekeni yaptım. Bakın benim sayemde artık daha iyi, görüyor musunuz? Ben onu kalbinden vurmasaydım kim bilir kaç kişiyi öldürecekti. Tamam yani yaptığım şeyi savunmuyorum ama ben güzel bir şey yaptım bence.
Kerem oğlum bunu Arda'nın yanında söyleme sakın ha. Vallahi seni iki binanın arasında sallandırır, haberin olsun.
Aynen Kerem, sakın söyleme Arda'nın yanında bunu. Bak vallahi çok kötü yapar seni. Yapsın kardeşim, ben hiçbir şeyden korkmuyorum. Yapmam gerekeni yaptığım için pişman değilim. Benim yerimde kim olsa aynı şeyi yapardı.
Kalın kafalı Kerem, biraz kafanı çalıştır.
Allah Allah ya Barbie, ben niye kalın kafalı oldum şimdi? Söylediğin kelimeleri duyuyor musun kardeşim? Çok mantıklı bir hareket yapmış gibi söylüyorsun. Oğlum zaten mantıklı bir hareket yaptım ben. Allah Allah ya, tamam ben bunu sizinle tartışmayacağım. Beni anlamıyorsunuz.
İyi bakayım Kerem, iyi bakayım, öyle olsun. Sen buraya niye gelmiştin onu bir anlat bakayım bize.
Sonic'in durumunu öğrenmek için gelmiştim. Sonic'in durumu gayet iyi Kerem. Yakında çıkacak buradan, evine gidecek. Güzel güzel, çok güzel. Ben ondan özür dilemenin bir yolunu bulacağım ama merak etmeyin. Bunu böyle bırakmam ben.
Bence de birader, özür dilesen iyi olur yani.
Aynen, özür dileme şart zaten.
Elif aşkım, ben dışarıda az bir hava alıp geliyorum.
Tamamdır Arda, çok geç kalma.
Anneciğim babam nereye gitti?
Dışarı çıktı, bir hava alıp gelecekmiş oğlum benim. Sen bunlara kafanı takma Sonic, dinlenmene bak. Dinlen dinlen ki hızlı hızlı buradan çıkabilelim.
Tamamdır babaanneciğim. Vallahi içeride çok daraldım ya, az dışarı çıkayım. Hem hava almış olurum yani, ne olacak ki? Hı? Kerem abi ne yapıyorsun sen burada?
Eyvah, ortalık karışacak.
Kerem abi niye cevap vermiyorsun? Yüzüme bakıp susmasana. Senin ne işin var burada?
Şey Arda, ben şeyden gelmiştim.
Neyden geldin abicim ya, Allah Allah ya. Hangi yüzle gelirsin sen buraya?
Arda oğlum, Kerem abi de bir dinle bakayım.
Bunun neyini dinleyeceğim babacığım? Sana da yazıklar olsun, bu adam senin torununu vurdu. Torunun iyileşmeyebilirdi yani.
Tamam Arda oğlum ya, uzatma işte. Sonic şu anda iyileşti sayılır zaten.
Evet ama iyileşmemiş olabilirdi.
Söyle bakayım Kerem abi, sen niye geldin buraya?
Ben Sonic'in durumunu öğrenmek için geldim Arda buraya. Sonic'i vurmuş olabilirim ama ben yapmam gerekeni yaptım. Bak şu anda benim sayemde Sonic düzeldi artık.
Senin sayende mi? Ne saçmalıyorsun abicim? Sonic zaten düzelecekti, az kalmıştı. Benim canım oğluma şok geçirttin.
Özür dilerim Arda, özür dilerim ya, yapmak istememiştim. Ama benim yerimde kim olsa aynı şeyi yapardı, vururdu Sonic'e.
Ya abicim git ya, gözüm görmesin seni, istemiyorum seni burada. Bak elimden bir kaza çıkacak şimdi, defol git buradan.
Arda biraz saygılı ol oğlum benim.
Ne saygılı olacağım zengin abi buna ya. Gelmiş bir de suratıma ben yapmam gerekeni yaptım diyor. Hayır yani dalga mı geçiyor anlamadım ki.
Tamam Kerem, sen de uzatma oğlum işte ya. Bence sen git daha sonra gel, olur mu? İyi bakayım öyle yapalım, başka yapacak bir şey yok yani. Zengin, fakir, ben gidiyorum hadi, daha sonra görüşürüz bakayım. Bu sinirler bir geçsin, görüşelim tekrardan.
Hadi Kerem abi, hadi Kerem abi, yürü git ya artık, gözüm görmesin seni, istemiyorum seni burada ya. Babacım bu adamı bir daha buralara getirtmeyin ha bakayım. Adam yüzüme bakarak bildiğin dalga geçti ya. Hem oğlumu vuruyor hem de ben yapmam gerekeni yaptım diyor. Bir de üstüne oğlumun hastanesine geliyor, olacak iş mi bu ya?
Haklısın oğlum, ne diyelim ki?
Ama sen de biraz fazla üstüne gittin Arda. Adam bir şekilde özür dilemeye çalıştı işte.
Bırak abicim ya bırak, özür dilemesini istemiyorum onun özürünü. Benden, ailemden, çocuklarımdan uzak dursun. Tamam Arda tamam, bitti geçti işte.
Of ya, içimde çok kötü bir his var. Arda'ya ve Sonic'e çok büyük ayıp ettim. Şimdi o ayıbı düzeltmem lazım. Özür dileyeceğim Sonic'ten. Vallahi kapıyı inşallah bana açarlar ya.
Kapı çalıyor. Ben bakarım anneciğim, tamam iniyorum, bakıyorum kapıya. Tamam tamam açtım kapıyı, hadi bakalım. Hı? Kerem abi senin ne işin var burada bakayım?
Sonic, ben senden özür dilemeye gelmiştim. Sana çok büyük bir yanlış yaptım. Seni vurmamam gerekiyordu. Ama bir yandan da vurmam gerekiyordu. Çünkü eğer vurmazsam çok fazla kişiyi öldürecektin. Ama yine de yapmamam gerekiyordu. Ben bu yüzden senden özür dilerim.
Anlayamadım Kerem abi. Sen şimdi benden özür mü diledin?
Evet Sonic, senden özür diledim. Özrümü kabul ediyor musun? Hadi gel arkadaş olalım. Her ne kadar seni kalbinden vurmuş da olsam yine de sen benim arkadaşımsın Sonic. Yani bir kere Arda'nın oğlusun sen.
Bilemedim ki şimdi Kerem abi, babam seninle konuşmamamı söylüyor. Seni gördüğüm yerde kaçmam gerekiyormuş, öyle diyor bana.
Yani diyecek bir şeyim yok buna Sonic, doğrudur yani. Çünkü babam beni sevmiyor artık. Ama biz seninle arkadaş olabiliriz.
Yani zaten iyileştim Kerem abicim. O yüzden benim seninle bir sıkıntım yok zaten. Ama işte babam yani, babama ne diyeceğim?
Sen beni affet Sonic, babana diyecek bir şey buluruz. Gerekirse gizli arkadaş kalırız seninle.
Olur abicim, vallahi billahi olur yani. Sonic oğlum kim gelmiş kapıda öyle bekliyorsun 2 saattir?
Harbiden Sonic, kim geldi ya? Kimle konuşuyorsun canım torunum benim?
Şey ya, bir arkadaşım gelmiş de geleceğim birazdan. Ayaküstü hemen 2 dakika bir muhabbet ediyoruz.
Arkadaşın mı? Arkadaşınım demek öyle mi?
Evet abicim, ne çabuk unuttun, gizli arkadaşlık yani.
Sen var ya çok kral bir adamsın Sonic. Tamam bakalım öyle olsun. Babanlar şüphelenmesin, gidiyorum ben hadi.
Görüşürüz canım arkadaşım. Hadi bakalım, iyi günler sana.
İyi günler, iyi günler. Sonic, senin hiç arkadaşın yok ki.
Evet oğlum, sen bizi mi kandırıyorsun? Kimle konuşuyorsun? Durun durun anlatacağım.
Oh be, sonunda vicdan azabından kurtuldum artık. Sonic'i kalbinden vurduğum için çok pişmandım. Ama yapmam gerekeni yapmıştım.
Ama bu doğru değildi. Yapmayabilirdim yani. Olsun, olan oldu artık, yapacak bir şey yok yani. Ben sonuca bakarım. Sonic beni affetti ya, o bana yeter artık. Üstüne üstlük bir de benimle arkadaş oldu. Gizli arkadaş. Gizli olmasaydı Arda öğrenseydi beni dövebilirdi. Çünkü Arda bana çok sinirli. Neyse ya neyse, olan oldu, her şey geçti gitti bitti artık. Önümüzde yeni günler var. Hem de ayrıca yeni bir tane gizli arkadaşım var. Gizli arkadaşım Sonic'le beraber yarın akşam bir dondurma yeriz artık. Oh be, çok mutluyum ya, çok mutluyum. Bir daha böyle kararları tek başıma almayacağım.
Söyle bakayım oğlum, kimmiş şu kapıda konuştuğun arkadaşı? Kerem komiser.
Hı, Kerem komiser mi geldi? Onunla arkadaş mı oldun?
Evet, ne yapayım, çok pişmandı. Ben de zaten iyileşmiştim, abartmaya gerek yok yani. İyi bakalım Sonic, iyi bakalım. Bu yaptığın davranış büyüdüğünün bir göstergesidir, haberin olsun. Ne yani, şimdi ben büyüdüm mü?
Aynen canım oğlum benim, büyüdün.
Helal mi sana Sonic?
Evet, helal bana.